Bugün teker teker testler yaptım kardeşim. Bana geçmedim. Beni unuttun ama. Yani bunun koşmadan öyle sorgulamayı neyse. Kardeşim şu şeyleri nasıl şey yapıyoruz? Neyse, yapacak bir şey yok. Neyse. Bir ormanda yalnız ilk başta Demon Slayer'dan, ondan sonra neyse One Punch Man'dan Jujutsu Kaisen ve My Hero Academia. Bir ormanda yalnız yürüyorum. Ve önüme aniden tehlikeli bir yol ayrımı var. Hangi yoldan giderim? En zorlu ve sert yoldan, çünkü meydan okumaları seviyorum. Ama şöyle hmm, iblis avcısı olduğum zaman mı yoksa olmadığım zaman mı? Öyle bir şey var. İçgüdülerimi takip ederek ormanın içinden en sessiz yoldan korkularıma yönelik karanlık yok, hayır. Tabii ki de meydan okuma. Bir dostunuz zor bir durumda ve sizden yardım istiyor. Nasıl bir destek sağlarım? Bir eğitim Bir eğitimde karşıma zorlayıcı bir engel çıktı. Nasıl başa çıkarım? Engel sabır. Engel sabır ve azimle aşarım. Golem çekmenin gücümü kullanırım. Gücümü kullanırım. Alfa galiba. Neyse. En büyük korkum ne? Ya bu hayatta en çok hangi değeri önemserim? Bir takım çalışması. Bir takım çalışmasında hangi rolü üstlenirim? Liderlik yapar ve herkesi motive ederim. En sevdiğim savaş stratejisi. Ya bana kesin Inosuke çıkacak ya. Belli. Lan bu kim? Bu kimdi? Neyse. Umurumda değil. Hmm. En çok hangi doğa unsuru kendime yakın hissederim? Yıldırım. Ya Zenus'u çıkacağı belliydi ya. Bunu çıkan şeye bak. Sıra One Punch Man'e geldi. Beni unuttun ya.
Hangi One Punch Man karakterin kişilik, kişilik testi? Hadi bakalım. Zor bir görevle karşı karşıya kaldım. Tepkim ne oldu? Hemen hareket, yani hemen harekete geçer, fazla düşünmezdim aga. Dur. Ben yapar. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Neyse. Kelime. En büyük hayalim ne? Birisi bana haksızlık yaparsa hemen karşılık veririm, aklıma savunurum kardeşim. Kimse bana bulaşamaz. Savaşırken en çok neye önem veririm? Masumları korumak aga. Kendimi nasıl tanımlarım? Eğlenceli ve rahatım abicim. Yani oturacaksın oturduğun yerde ya. Başarısızlığa karşı tutumum ne? Hmm. Ne? Saitama çıktı oha. Bu arada ondan sonra bunların birleşimini yapacağım. Ve o kişiyle savaşacağım. O kişiyi şey yapacağım. Jujutsu Kaisen animesini ne kadar seviyorum. Yani ne bileyim abi. Yani daha güzel olabilirdi ya bence. Gege Akutami hakkında ne düşünüyorum? Oğlum nasıl yakın zamanda bir görev aldınız. Bu görevde başarısız olduğunuzu tepkim ne olabilirdi? Daha kaçırmam. K F C'nin oraya gidiş dönüş abicim. İnsanlar hakkında insanlar hakkında düşüncelerim neler? Maymun. Diğer insanlar pek kafa yoruyor. Diğer insanlar pek kafa yoruyorum. Benim için önemli olan arkadaşlar. Canım sıkan olursa yakıp bölüyorum bölüyorum. Şu ikisini de kesin Sukuna var. İnsanlar hakkında genel yorum yapamıyorum. Ne tamamen iyi, ne de tamamen kötüler.
Nasıl biriyim? Hmm, Sukuna'yı seven ve destekleyen birisiyim. Gojo'yum. Ya Sukuna severiz abicim. Vazgeçtim. Seri şaka yaptım. Ya. Serinin neredeyse en popüler karakteri olan Gojo Satoru ile ilgili bilgiler neler? Go ve Joe aynen öyle. O iyi bir öğretmen, eğlenceli bir adam. Ne kadar egoist ve rahat gözükse de eski dostuyla olanlara empati yapmamı sağlıyor. Sıkıcı ama yakışıklı. Yenilmesi komikti. Garip. Go ve Joe KitKat. Düşmanınızı yendiniz ve ölmeden önce yedi yaşında olduğunuzu öğrendiniz. Buna baktınız mı? Baktınız mı? Ne? Neyse. Ha, onun yedi yaşında bir çocuğu. Ha. Evet. Evrenin en güçlüsü olmak ister miyim? Evet. Savaş anında insanlara göz kulak olurdum. Ne çıktım? Son olarak sahne hakkında ne düşünüyorsun? Bu ne lan? Geto kız olabiliyor muymuş ya? Dur onu Kenjaku yapmıyor muydu? Oğlum Kenjaku kız olabiliyordu sadece, ben öyle düşünüyorum. Neyse neyse. Çok da umurumda. Getir kendi sana kendi hazırladı. Bu. Ya Geto çıktım abi ya. Bak yüzde yirmi sekiz Geto, yüzde on dokuz Yuji, yüzde yine on dokuz Gojo, on üç Sukuna, Yuki, Megumi, Miwa, Kusika Nobara. Ya Nobara. Yine bir Geto'yum. Testi başlat be. Ya tipe bak ya. Deku. Hangi kahramanları seviyorsun? Umurumda değil. <laughs> Şaka yaptım erkek ya. O sonraki soru. Süper güçlerini ne için kullanırdım? Dünyayı kurtarmak için sevdiklerimi. Dünya. Yalnız. Yalnızım. Yalnız cute. Hangi bir süper güce sahip olmayı tercih ederim? Uf, All Might'a bak. Son derece güçlü olmak abicim.
Arkadaşlar sık sık kavga eder miyim? Evet. Evet, kesinlikle evet. <laughs> Evet. Özellikle Demir. Seçmek. Güç. Doğum günüm hangi ayda? Var abicim, Nisan. Rastgele bir sayı seçim. Fazla düş. Sıfır. <laughs> Yani şaka yaptım. bin dört yüz elli üç. Arkadaşların tehlikede, ne yapıyorsun? Hı. Süper güçlerim olmadığı bir dünyada hangi yaşam yolunu seçerdin? Abi ya ben hep polis olmak isterdim. Daha çok nesin? Her bir şey. Kötü adam yoksa kahraman olmayı tercih ederim. Ne bileyim ben abicim. Anti kahraman yok mu ya? Bekle kardeşim, seni unutmadım. Kahraman olurdum abicim. Kostümüm yeşil olurdu. Kesin bana Deku çıkacak ya. Kişinin tek bir kelimeyle kurmam. Biraz agresif olabilirim birazcık. Dövüş stilimi tek bir kelime kullanarak tanımlayayım. Stratejik abi. Deku. Almanya çıktı yok bir. Almanya mı? <laughs> Almanya. Vay be. Almanya çıkacağı belliydi. Ve artık o zaman geldi. Nerede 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 nerede? Nerede? Şimdi üç yerden de solacağım. Buradan, buradan, buradan ve buradan. Burayı saymayın. Hmm. Bu hangisiydi? Zenitsu, Saitama, Geto, All Might. Zenitsu, Saitama, Geto, All Might. Hadi bakayım. Kim yenerdi?
Ne? Muhtemelen sen olurdu. Sen oha oha. Bir. Ben bir daha bir şey yazmayayım hadi. Vücutta ve birleşik. Senin fikrine göre tamam. Şimdi sıra sende abicim. Neydi? Zenitsu Saitama Zenitsu Saitama Geto All Might. Vücutta ve ile savaşsaydı kim yenerdi? Hmm. No, beraberlik bu. iki bir. Oo, yeniliyorum. Nerede iş? Olamaz. Her şeyin ifşa çıktı. Eğer Saitama All Might savaşsaydı kim yenerdi? Haydi bakalım kim yenerdi?
Dır dır dır. Merak ediyorum. Peki senin Saitama Getama tüm güçleri gibi tek bir vücut olsaydı o zaman Zeno'ya karşı. Ne? Tek bir şey kaldı. Neyse onu yapmış. Ne zaman uyandı?